Şimdi Kefali Mahallemize iftar sonrasındayız. Yanımızda Kaymakam Hanım var. Öncelikle hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş buldum.
Ee, bizi çağırdığınız için teşekkür ederiz öncelikle.
E, rica ederim. Ben de bu iftar programını hazırlayan e, ada halkına teşekkür ediyorum.
Peki iftarı beğendiniz mi? Ne düşünüyorsunuz iftar hakkında?
Tabii çok beğendim. Ben aynı zamanda sizin YouTube kanalınızı da takip ediyorum. Orada nerede o eski zam- nerede eski Ramazanlar diye videolar çekiyordunuz. Yani çok uzakta aramaya gerek yok. O eski Ramazanlar işte burada birlik beraberlik içerisinde. Bugün o eski Ramazanları hep birlikte yaşadığımız için ben de çok mutluyum. O yüzden bu organizasyonu yapan herkese, mahalle halkına teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz. Gerçekten çok güzel bir organizasyon yapmışlar.
Evet.
O zaman tek tek sizinle konuşalım biraz.
Başlayabiliriz.
Zehra abladan.
Hanımlar önde.
Ee, Zehra yenge nasılsın öncelikle?
İyi yavrum, siz nasılsınız?
İyiyiz biz de. Bugünkü iftar için siz de bir şeyler yaptınız mı?
Evet, yaptık.
Ne yaptınız peki?
Patatesli köfte, börek yaptık.
Oo, çok güzel olmuş. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun. İçeceklerimizi aldık, ekmeklerimizi aldık. Yiyenlere helal olsun.
Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Peki eski Ramazanları özlediniz mi?
Çok.
Yani ne gibi etkinlikleriniz vardı eskilerde?
Eskiden tabii ki komşularımızla hep birbirimize geliyorduk, gidiyorduk. Birbirimizle iftar yapıyorduk. Davul çalıyordu, en azından top patlıyordu. Şimdi onlar kalmadı.
Evet.
Onları özledik tabii ki.
Evet, top bize küçükken patlıyordu, büyüdükçe patlamaya başladı. Biz de artık nerede diyoruz ya bazen.
Aynen aynen öyle.
Ee, size sorayım.
Biz de böyle bir şeylik düşündük işte, bir organize yapalım dedik.
İyi yapmışsınız, iyi ki düşünmüşsünüz.
Hala o yüzden.
Peki siz eski Ramazanları özlediniz mi?
Eski Ramazanlar özlenmez mi? Özlenmez, e, özlüyoruz ama o geleneği yaşatmaya çalışıyoruz burada şu anda biz de. E, o geleneği sürdürebildiğimiz kadar sürdürüyoruz yani günümüz şartlarına göre. E, tabii eski köyde yaşadığımız Ramazanlar farklıydı. Herkes birbirinden, komşular birbirine gider gelir. İyiydi ama şimdi malum herkes iş telaşında olduğu için e, yaşam şartlarına göre sürdürmeye çalışıyoruz şimdi mahallemizde. yedi sekiz seneden beri de bu Kefal'de e, bu düzen e, sürüyor her yıl.
Çok güzel, inşallah devamı gelir.
Devamı gelir inşallah, öyle düşünüyoruz. E işte burada
Meral kızımız bizi bırakmaya. Her zaman e, şeyleri o organize, her şey o hazırlığı, evet.
Meral Hanım mı? Ona da teşekkür ediyoruz o halde.
Evet, Allah razı, razı olsun, onun sayesinde buraya toplandıysak.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Hepimiz. Hepimiz komşularımız Zeynep olsun, hep bütün komşularımız hep beraber ama öncülük olarak Meral olduğu için tabii o biraz daha önümüzde.
Evet, evet Meral Hanım'a da teşekkür ediyoruz o zaman.
Aynen. Hepimiz. Can.
Teşekkür ederiz herkese.
Saraylar Muhtarı Recep Budak. Öncelikle bu programı düzenleyen bütün halkımıza teşekkür ediyorum. Çok güzel bir program olmuş. Çok bereketli bir program olmuş. Katılım sağlayan Sayın Kaymakamımıza çok teşekkür ediyorum. Katılım sağlayan bütün mahalle halkımıza çok çok teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz sizlere.
Çok güzel olmuş. Devamını diliyoruz inşallah.
İnşallah.
Çok teşekkürler.
Ee, siz peki sizi biraz tanıyalım.
İsmim Mustafa. Aslen Kahramanmaraşlıyım. Ee, burada ikametgah ediyorum. Ee, bu geleneğimiz de Kefali Mahallesi olaraktan Saraylar Beldesi'nde yedi sekiz senedir eski günlerimizi, komşularımızı, arkadaşlarımızı, dostlarımızı bir arada bulundurmak için mücadele veriyoruz. İnşallah bunun geleceği de daim olur.
İnşallah.
Herkese, herkese teşekkür ederim. Özellikle kaymakamlarıma iştirak ettikleri için, diğer muhtar adaylarımız, muhtarlarımız, çevremiz, herkese teşekkür ederim. Emeği geçenlerin herkes, hepsine teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Biraz böyle gidelim. <laughs> O tarafa doğru gidelim. Sonra taşımak zor oluyor.
Sen geç geç sandalye.
Merhaba, biraz da sizi tanıyalım.
<laughs> Nasıl tanıyalım? Ben Kezban Ortak. Biz Kastamonluyuz. Geldik bunlarla komşu olduk. İftar ettik.
Bu akşam için peki siz bize bir şeyler yaptınız mı?
Yaptık. Benim gelinim yaptı. Ben yapamadım. <laughs> Sağ olun.
Ellerinize sağlık olsun.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Ben Sinopluyum. Ben misafir geldim. Herkes herse her, <laughs> herkese teşekkür ederim.
Satı teyzem bu.
Yemekleri güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun. <laughs> Sıraya gideyim mi? Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz çok şükür. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz, teşekkür ederiz.
İyilik versin.
Ee, bu... Evet, sizi tanıyalım.
Benim adım Emine Dal. Bu mahallenin sakinlerindenim. Öyle işte. Daha ne diyeyim yavrum?
Anladım. Peki bu Ramazan genelliğin için siz bir şeyler yaptınız mı ve kaç senedir bununla uğraşıyorsunuz?
üç, dört, beş, altı seneden beri yapıyoruz biz bunu. Tabii ki bugünkü pilavlar da bizden. Biz böyle paylaşım yaptık. Pilav da bana düştü.
Ellerinize sağlık.
Evet, komşumla birlikte.
Es
Hepinize afiyet olsun inşallah.
Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Ay tıkanıyorum.
Ne diyeyim? Allah Allah tekrarını nasip etsin kızım inşallah.
İnşallah, teşekkür ederiz.
İnşallah.
Alacağım şimdi. Merhaba, biraz da sizi tanıyalım.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben Emine Dal. Maraşlıyız. Burada oturuyoruz.
Eltiyiz aynı zamanda.
Eski Ramazanlardan özlediğiniz bir anınız var mı?
Her şey özleniyor.
Özlem yaptırmıyor buralar bize böyle biz. Hiç özlemiyoruz yani. Oraları özlemeye gerek yok. Bunları yapıyoruz zaten.
Evet, hep birliktesiniz, iç içesiniz.
Çok özlemiyoruz. Aynen. Aynen kızım. Mahallemizin özelliği o zaten.
Evet. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Son olarak sizi tanıyalım biraz da.
Hoş geldin canım.
<laughs> Hoş bulduk.
Canım.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Hamdolsun iyiyiz canım.
Adınızı öğrenebilirim.
Neriman Tepe.
Ne- Neriman abla, peki siz ne düşünüyorsunuz bu, bu akşamki etkinlik hakkında, iftar hakkında?
Evet, güzel. Biz yaptık. Her sene yapıyoruz yani böyle.
Ellerinize sağlık.
Güzel yapıyoruz. Mahallemiz çok güzel. İnsanlarımız çok güzel.
Hepiniz bir yardımlaşma içindesiniz. Bu çok güzel bir şey bence de.
Hepimiz yardımlaşıyoruz. Her sene böyle yapıyoruz.
Bizlere de örnek oluyorsunuz.
Evet.
İnşallah.
Güzel olur inşallah.
Teşekkür ederiz.
<laughs> Örnek olur.
İnşallah.
İnşallah siz de komşularınızla böyle yaparsınız.
İnşallah o günleri görebilirsek. <laughs>
İnşallah kızım. Allah hayırlı ömürler nasip etsin inşallah.
Güzel İnşallah.
Amin. Teşekkür ederiz.
Bir şey de canım.
Şimdi Mustafa abinin yanındayız. Mustafa abi, nasılsın öncelikle?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bu akşamki iftar hakkında ne düşünüyorsunuz?
İftarımız e, geleneksel olaraktan bu mahallede her yıl düzenlenen bir geleneğimizdir. Bugün de nasip oldu, bu şekilde devam ediyoruz.
Evet, çok güzel bir organizasyon yapmışlar.
Herkese, evet evet her zaman aynı şekilde organizasyon devam ediyor yani.
Evet.
Herkesin emeğine sağlık. Sizlere de teşekkür ederim geldiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz davet ettiğiniz için. <laughs> Böyle şeylerin devamının gelmesini ister misiniz peki?
Tabii isteriz her zaman için kaynaşmak her zaman için güzeldir. Ee, inşallah bunun ileride de devamı bu şekilde devam eder.
Bu iftarı kaç senedir devam ettiriyorsunuz böyle düzenli olarak?
Yaklaşık yedi sekiz sene civarında yani bu mahallede devam ediyoruz.
Anladım. Teşekkür ederiz.
Yani mahalle olarak sadece yani.
Anladım.
Gelen yoklarını saray, saraylarda zaten e, büyükler yemek iftar e, cemiyetler verilir ama bu mahallede Kefale Mahallesi'nde biz mahalle olaraktan bunu yedi sekiz senedir devam ediyoruz yani. İnşallah bundan sonra da devam eder.
İnşallah. Teşekkür ederiz. Hayırlı iftarlar dileriz.
Sağ olun.
Şimdi Mustafa Hoca'nın yanındayız. Hocam, Ramazan'da en çok neyi özleyeceksiniz?
Evet, öncelikle e, bu fırsatı bize verdiğiniz için teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Rica ederim.
Ramazan ayı e, iftarlarıyla özlenecek tabii ki. Şimdi şu anda burada bulun, bulunduğumuz gibi bir mahalle iftarındayız. Komşular e, birlik beraberlik içerisinde, hoşgörü içerisinde bir iftar meclisi gerçekleştiriyorlar. Çok güzel bir e, organizasyon. Bizi de davet ettiler, biz de iştirak ettik. Ramazan'ın en güzeli tabii ki iftarlarıyla, sahurlarıyla, yardımlaşmasıyla, kardeşliğiyle bir Ramazan'ı her türlü, her özelliğiyle özleyeceğiz. Ee, bizi bir araya getiren özellikleriyle Ramazan'ı özleyeceğiz. Ramazan'ın son günlerine yaklaşıyoruz. Ramazan'la e, Rabbim inşallah şu Ramazan'da bizleri bu Ramazan'dan en güzellikleriyle istifade edenlerden eylesin diye şey yapalım.
İnşallah.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Bir dahaki Ramazanlara inşallah.
Hayırlı iftarlar dileriz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.